Bu videoda Alarko Trendy kombimizde yaşadığımız bir sorunun çözümünü anlatacağım sizlere arkadaşlar. Kombimiz kışlık modda sorunsuz çalışıyorken yazlık modda musluklardan sıcak su gelmiyordu. Kombiyi yazlık moda alıp çalıştırdığımızda ise 30-40 saniye yanma gerçekleşiyor. Sonra yanmayı kesiyordu. Kombi yazlık modda böyle durumlarda bu şekilde bir arıza yaptığında ilk olarak aklımıza prosestatın hava akışını algılamadığını veya ateşlemeyi kestiğini düşündük. İki tane prosestat değiştirdik. Yine sonuç değişmedi. Normalde böyle bir durumda prosestat arızalı olduğunu düşünebiliriz. Ama bu arıza bizi ters köşe yaptı. Sorun dalıcı NTC sensördeymiş. Sensör bozuk olduğu için kombi yanlış veri alıyor ve yanmayı durduruyormuş. Sensörü değiştirdikten sonra kombi tekrar düzgün çalışmaya başladı ve arıza giderildi.